Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Son elli altı elli yedi gün hocam. Peki bu süreçte zihin bizimle nasıl bir oyun oynuyor? Bizden ne istiyor? Bize ne söylüyordu? Biz onu nasıl anlıyoruz? Şimdi onları konuşacağız. Bu süreçte en normal şeyleri konuşacağız. Vakit kaybı yok. Hemen başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, her şeyden önce aslında birazdan normal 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 diye konuşacağımız şeylerin yaşanacağı zihin çalışan zihin hocam. Çalışmayan adam zaten diyor ki hocam ben gireceğim, deneyeceğim. Yani olursa olur, olmazsa olmaz diyor. O adam rahat. Mezuna kalırım hocam, olmazsa şöyle olur, planım şu. Kafa rahat. Çalışan adam için bak neler oluyor. Her şeyden önce bu süreçte son elli altıda netlerin dalgalanması kadar normal bir şey olamaz hocam. Yani daha normali yok. Netlerin dalgalanması oldukça normal. Bir aşağıda olacak, bir yukarıda olacak. Neden? Çünkü senin zihnin değil artık seni yöneten. Stres, heyecan, merak değil mi? Merak da ediyorsun. Sınav nasıl olacak, ne gelecek, o da var. Heyecan da var. Hatta bazen heyecanla stresi karıştırıyoruz. Hatta çoğu zaman hocam. Adam heyecanlı ya, bu kadar stres yapmıyor. Heyecanlı abi. Onu karıştırıyor, diyor ben çok stres yapıyorum. Hayır, sen heyecanlısın. Merak ediyorsun, böyle zihninde bir sürü şey var, çalışmışsın. Doğal olarak bu süreçte netlerin gitgelli olması çok çok yerinde. Gel gitli olması daha hoş olabilir belki. Gel git bitişik yazılıyor bu arada. Medcezir de T ile yazılıyor hocam. Aklınızda kalsın. Medcezir ve D ile falan yazılmıyor. T ile yazılıyor. Medcezir bitişik hatta. Neyse. Netlerin dalgalanması normal hocam. Netler bir yerde olacak, bir yukarıda olacak ama bu şu kadar da değil. Yani hocam Türkçe'ye girdim on beş doğru yaptım, şimdi girdim otuz altı. Böyle de değil. Bundan da bahsetmiyoruz. Yani bir girersen otuz beş otuz altıları görürsün. Bir girersin yirmi sekizler, yirmi yediler, yirmi dokuzlar. Bu tarz dalgalanmaların yaşanması bu süreçte çok normal. Hiç çalışmamışsın hissiyatı. Ya bu olmazsa zaten sıkıntı var. Bakın bir öğrenci çok çalışıyor ve böyle hissetmiyorsa o kafada bir sorun var abi. O çocukta bir sıkıntı, orada burada bir sıkıntı var yani. Böyle olmaz. Burada bir problem var. Normal değil. Bu normal değil. Çalışıyor mesela, her şey yolunda. Hocam çok iyi gidiyorum. Bu normal değil mesela. Böyle bir şey olamaz. Böyle birisi yok. Hep şu olur. Olmalı. Ya hocam valla sürekli ya sanki eksik gibi hissediyorum. Full çekiyor adam. Adam full yapmış çok da kısa sürede hala böyle bir hissiyat. Zihin bizimle oynar hocam. Bu süreçte o stres öyle bir egemen gelir ki sen çalışmadın, bak iyi bak, bir de bu konuya bak, bir de şuna bak. Sürekli olarak seninle oyun oynar ve hiç çalışmamışsın gibi hissedersin. Sürekli söylediğim bir şey var. Sınav sabahı deseler ki sınav on yıl sonrasına ertelendi. on yıl çalışsak onuncu yılın sonunda ulan sanki bir iki ay daha olsa fena olmazdı be. Hissiyatı olur hocam, olmalı. Zihin budur, normaldir, çok yerindedir. Sebepsiz yere gelen bu sene mezuna kalacağım herhalde düşüncesi. Normal, daha normali olamaz. En normali bu. Bir anda dersin ki ulan çünkü yorucu gelir abi. Akşama kadar programım var, o programa uymayı istemez zihin. Gezmek ister, tozmak ister. Nisan'ın sonları, Mayıs'ın başları, yağmurlar falan ufak ufak böyle azalacak. Güneş yavaş yavaş doğuyor falan. Bahar, doğa canlanıyor. Zihin diyor ki lan çık gez be.
Bırak gezme, boş ver diyor. Kahveni şurada iç diyor. Masada içme diyor. Denemenin yanında içme. Git kahveni şurada iç. Şöyle bir deniz kenarındaysak falan bir de denize nazır şöyle ah diyor yani. Ya da ağacın altında, çamın dibinde, şurasında burasında bir yerde otur şöyle mis gibi çime uzan diyor. İç canım çayı da orada iç diyor. Ne işin var diyor denemenin başında. Kalk diyor denemenin başından. Sabah bir kalkıyorsun onlarca soru, onlarca şey, bu planı zihin bozma çabasında stres yönetiyor çünkü seni. O yüzden bu yaşadığın düşünce oldukça normal. Keşke şunu yapsaydım, keşke şöyle yapsaydım, şöyle çalışsaydım pişmanlıkları, bu da çok normal. Ya dershanede ben şunu duydum hocam. Hocam şu klima çalışsaydı eğer, dur dedim konuşma. Dur artık, bu son artık bu son nokta bahane bulmakta. Sınava kalmış bir ay artık geç bunu demelisin ama yok, zihin diyor ki lan burada diyor ben en önde oturacaktım diye. Burada oturdum ama o yüzden ben çok şey oldu diyor. Bunu sene başında söylemez öğrenci. Sona doğru zihin ona bunu söyletir. Onun suçu değil, öğrencinin suçu, benim de değil, onun da değil, kurumun da değil. Abi zihnin zihnin stresin suçu bu. Son bir iki ay kala artık yavaş yavaş vesveseler geliyor hocam. Diyor ki aman dikkat. Bak sen diyor şurada otursaydın, bak orada oturan öğrenci görüyor musun? Netleri nasıl yüksek? Abi keramet sırada değil. Keramet nerede oturduğunda değil. Keramet klimanın çalışıp çalışmamasında değil. Kafada hocam. Doğal olarak bunların çok normal olduğunu bilin. Bitti mi hocam? Hayır. Daha normalleri var. Gelsin çok çok daha normaller. Şimdi en çok hissedilenlerden bir tanesi de duygusal anlamda yıpranmışlık hissi. Bir yorgunluktur bu mesela. Sürekli kendinizi yorgun hissedersiniz değil mi? Sabah bir kalkıyorsun dünya kadar şey, stres, yorgunluk hissiyatı gelir. Oflarsın puflarsın. Yani sürekli olarak böyle bir melankolik bir takılmalar, akşama kadar böyle bir sinir harbi, bir her şeye moralinin bozulması, istediğin gibi gitmiyor tarzı, havaya bakarsın güneş açmış ama sen bu ne kapalı bir hava dersin falan, çok normal. Devamlı bir şeylerin eksik olduğunu düşünmen. Hani dedik ya sürekli çalışmamışsın, hiç çalışmamışsın hissiyatı. Bakın bu da çok var arkadaşlar. Bir test çözüyor adam on iki soruluk ona iki yapıyor mesela, on doğru iki yanlış. Çok eksiğim hocam, bu konu bir türlü oturmadı diyor. Daha, daha ne olacak? Daha ne bekliyorsun ya? Her sınavda on iki on iki olmaz ki her testte. Her Türkçe'de o kırk soruda otuz yedi otuz sekizi göremezsin ki. Onu sınavda göreceksin, rahat ol. İnşallah sınavda şu an gördüğünüz netlerin çok çok üzerinde bir net göreceksiniz. Bakın bu sözümü unutmayın arkadaşlar. Bu inşallah hep böyle oluyor. Bundan sonra da böyle olacak. Ya sınav çok kolay gelecek size. Sorular çok rahat gelecek. İnanın. Tabii ki psikolojimizi bozan, daha böyle sıkıntıya sokan, çok zor lanet olsun dediğimiz sorular iki üç şık arasında bırakan illaki olur hocam. Ayırt edici olacak. Kolay. Orta, zor sorular mutlaka gelecek. İlla ki bunun kaçarı yok. Ama ne olursa olsun yani sizde sürekli şu olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu sözümü sürekli hatırlayacaksınız. Lan yani dershanede daha zordu ya. Ya da okulda yaptığımız denemeler daha mı zordu? E tabii ki o denemeler daha detaylı, daha böyle sağlam bilgilerin oldu. E sınava giriyorsun, milyonlarca kişiye hitap eden bir sınav. Doğal olarak biraz da ortalama soruların geldiğini düşün. Yani yaptığın netlerin inşallah çok daha üstüne çıkacaksın. Rahat ol. Hep bu kafayla git. Hep bunu düşün. Hep bunu düşün. Sınavda öyle olsun. Doğal olarak şu an bir şeyleri devamlı eksik gibi görmen çok çok normal. Bunu sadece test olarak düşünmeyin. Bir süre sonra şu da olabilir. Yok ya vallahi.
Yani çalışıyorum çalışıyorum ama işte aşağıdaki vurgu aslında bir türlü aklımda kalmıyor. Abi bu acayip bir şey bu. Adam beş saat altı saat çalışmış, istiyor ki beş saati çat diye zihninden tok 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 geçirebilesin ya. Bismillah. Bismillah, bu da bir mekanizma yani. Sen beş saat çalıştın, bilgiyi aldı, ön bellekte tuttu, yavaş yavaş arkaya doğru atacak ama ya bazı şeyleri de geriye atması lazım. Bazı şeyleri unutuyor gibi olacaksın, karıştırıyor gibi olacaksın. Önce bir dengesizlik olacak. Bakın arkadaşlar, şu hepimizde olmuyor mu? Allah aşkına yorumları yazın, oluyor olmuyor diyor. Bak, bir konuya çalışırsın. Ulan bir test çözersin, netlerin düşer, dersin ki çalışmadan önce daha iyi yapıyordum ben. Bu vallahi böyledir bak. Bir şeye mesela yüklenin. Yüklendikten sonra netlerinizin düştüğünü hissedersiniz. Ama bir süre sonra uçacak o, tavan yapacak. Yüzde yüz, yüzde yüz. Bakın yüzde yüz, bunun kaçarı yok. Ama ilk başta zihinde bir dengesizlik olur. Konuyu alırsın. Atıyorum hangi konu için? Cümlenin ögeleri. Bakın cümlenin ögeleri için bu çok geçerli. Yazım kuralları bak. Yazım kuralları için çok geç sayabiliriz. dört beş konu sayabiliriz. Mesela özellikle yazım kuralları diyelim. Öğrenci sallıyor mesela. Çözüyor, bitişiktir ya, tutuyor. Büyük harf büyük ihtimal, ben öyle hatırlıyorum. Tutuyor. Ulan bu muhtemelen küçük harf tutuyor. üç soru çözdü, üçü de doğru. Sonra neyse zaman geliyor, konuya bir çalışıyor. Artık bilgileri aklına tutmaya çalışıyor çünkü. Ulan bir dengesizlik geliyor, yanlış yapıyor, yanlış çözüyor, yanlış falan, diyor ki Allah iyice karıştırdım. Hayır. Bir kişiyle tanıştığında, bir konuya ilk çalıştığında, yeni bir ortama girdiğinde, hiç duymadığın bir şey duyduğunda, yeni bilgiler aldığında, ilk sevincin, ilk üzüntün vesaire vesaire birçok ilkte arkadaşlar zihin bir dengesizlik yaşar. Çok normal, bir gider gelir, ne oluyor der. Bendeki bu bilgi bu değildi. Bendeki bilgi bu değildi abi, demek ki bu böyleymiş. Zihin bir dengesizlik yaşar. O dengesizlik biraz zaman alır. Sonrasında dengeye bir oturur. Tamamdır dersiniz ya, artık soru boru kaçırmıyorum. Çok nettir. Alışırsınız o ortama, kişiye vesaireye. Doğal olarak saatlerce çalışıp aklında kalmıyor gibi bir yargı, bir dakikada hepsini tekrar tekrar gözünün önünden aklından geçirmen isteği tamamen yanlıştır. O an için hatırlayamaman ya da çalıştıktan hemen sonra yanlış yapman normaldir. Olması gereken budur. Biraz zaman ister bazı konular. Ve her şeyden önemlisi ve en tehlikelisi, bu sene sınav çok zor diyorlar. Ne diyorsunuz hocam? Bana bu soruyu soruyor mesela. Yani diyorum ki çalışanın, hak edenin işte kazanacağı bir sınav olsun. Karşılığını herkesin çalıştığı kadar karşılığını alacağı bir sınav olsun. Tek temennimiz bu. Çalışmadıysa ona göre karşılık alır, çok çalıştıysa ona göre karşılık alır. Budur, olması gereken budur. Sınav çok zor. E kime göre zor Allah aşkına? Benim için burada çıkıp çok kolay olacak demem. Ya da çok zor olacak dememin sana faydası da zararı da yok hocam. Gitti çöp bir bilgi bu. Çok zor olacakmış, aman dikkat bu sene, ya da çok kolay gelecek diyorlar, ne diyor? Bütün mesele aslında senin nasıl bakacağın sınava. Ve unutma, zor yapan da kolay yapan da sensin aslında. Senin ne kadar çalıştığın bunu belirleyecek. Ve nasıl çalıştığın daha da önemlisi. Ne kadar çalışmak da bir köşede dursun. Adam on saat çalışıyor, yirmi saat çalışıyor, uyumuyor ama istediği bir sonuç gelmeyebiliyor. E kimisi de çok verimli çalışıyor, az çalışıyor ama öz çalışıyor. Çat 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 istediği yerlere daha ilk senesinde, ikinci senesinde gidebiliyor.
Doğal olarak sizden ricam sınavın zorluğu noktasında yorum yapmayınız. Unutun gitsin, unutun gitsin. İçiniz rahat olsun. Şu an saydıklarım birçoğumuzda gördüğümüz sıkıntılar, birçoğumuzda gördüğümüz sorunlar. Bunların tamamının normal olduğunu bilin arkadaşlar. İçselleştirin, rahat olun. Çok normal. Ben bu bunları anlattıktan sonra da oturup test çözeceksiniz. Kötü bir sonuç gelebilir. Çok normal. Diyeceksin ki kardeşim olabiliyor. Net dalgalanması çok normal. Yerinde eksiklerim var. Halledeceğim ve geçeceğim. Bakış açınız bu olmalı. Yani ben bu işi yapabilirim. Eksiklerimle ona odaklanmalıyım. Sürekli kalan süreyle işte kaç ne kadar soru çözmeliyim, hangi konular nasıl bitecek arasında kalırsanız bunlar artık normal olmaktan çıkar. Sizden ricam arkadaşlar, zihninizin şu dönemde bizimle oyun oynayacağını unutmayın. Çok normal olarak karşılayın bunları. Yıpranacağız, çökeceğiz, lanet olsun diyeceğiz ama inşallah sonucu çok güzel olacak. Çok güzel bir gelecek inşallah sizleri bekleyecek. İçiniz çok rahat olsun. Unutmayın. Hangi üniversite olursa olsun, bakın bunu da çok sık söylüyorum, çok önemli bu. Hangi üniversite olursa olsun üniversiteyle sadece dört yıl alakanız olacak ama bölümle bir ömür. O yüzden doğru bölümde okumanız dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.